Merhaba. Bugün astrolojide M C yani Medium Coeli ya da tepe noktasını keşfedeceğiz. Doğum haritanızın en yüksek noktası olan M C, kariyer, toplumsal statü ve yaşam vizyonunuz hakkında ipuçları verir. M C, Medium Coeli anlamına gelir ve doğum anınızda gökyüzünün tam tepesinde yer alır. Bu nokta, onuncu evin başlangıcı olarak kabul edilir. M C, kişisel gelişiminiz, meslek seçiminiz ve toplumsal imajınız üzerinde belirleyici bir rol oynar. Bu nokta, yaşam yolculuğunuzda hangi alanlarda öne çıkacağınızı simgeler. M C'nin hangi burçta bulunduğu, kariyer ve toplumsal yaşamınızın nasıl şekilleneceğini belirler. Örneğin, M C Koç'ta ise liderlik, Boğa'da ise maddi güvence vurgulanır. M C, yükselen, A S C ve çevresindeki gezegenlerle etkileşim içindedir. Bu etkileşimler, hem kişisel hem de profesyonel yaşamınızı daha da detaylandırır. Sonuç olarak, M C hayatınızda kariyer ve kişisel vizyonunuzu şekillendiren anahtar bir noktadır. Doğum haritanızda M C'nizi keşfedin, potansiyelinizi ortaya çıkarın. Astroloji meraklıları, kendi doğum haritanızı inceleyin ve M C'nizi öğrenin. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.